Ramazan ayı tüm maneviyatıyla idrak edilirken vatandaşlara vaazlar verilmeye devam ediyor. İlahiyatçı Abdullah Çetinkaya, İzzet Paşa Camii'ni dolduran vatandaşlara Kur'an'da ihsar yani cömertlik konusunda vaaz verdi.
Hadis kitaplarında duyuyoruz ki Cibril hadisi dediğimiz ve meşhur bir hadisi şerif vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dinin özünün iman, İslam ve ihsan olduğunu görmekteyiz. Veya bu Cibril hadisinde dinin özünün iman, İslam ve ihsan olduğunu duyuyoruz. Bu sohbetimizde inşallah Teala ahlaki bir kavram olan İsar üzerinde duracağız.
Çetinkaya, çağdaş dünyada herkesin kendi başına düşünemeyen bir toplum meydana getirildi dedi.
Çağdaş dünya dediğimiz herkesin kendi başına yaşama, herkesin kendi başına dinleme, herkesi kendi başına düşünebilen veya düşünemeyen bir toplum meydana getirildi ki Kur'an asla buna müsbet bakmamaktadır. Ensar-ı kiramın muhacirlere, muhacirleri kardeş bilip sevmeleri gibi, yani imani bir mesele, imandan kaynaklanan bir cömertlik, imandan kaynaklanan bir sahavet, imanından kaynaklanan ve sonra diğer gamlığı noktasını koyan sosyal yapının mihenk taşlarını işaret eden bir davranış.